Anne. Dön diyeceksin sen de. Dönmeyeceğim. Anlayacaksın. Mektubumu okuduğunda anlayacaksın içimin ne kadar kırıldığını. Anne?
Reyyan yavrum. Ben de açılmadı diye tam kapatıyordum. Niye bu kadar geç açıldı? İyi misin annem? Reyyan. Dur bir bakayım sana. Bu yüzünün hali ne annem? Ağladın mı yoksa sen?
Yok yok, ağlamadım ben. Görüntüden öyle gelmiştir sana.
Çok özledim annem o güzel yüzünü. Neredesin? Dışarıdasın sanki.
Ha, dışarıdayız Miran'la. O şimdi arabayı park ediyor. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok ağırlaştım artık ama iyiyim. Annem de iyiye gidiyor çok şükür. Asıl size haberler. Baban nasıl, kardeşin nasıl, nasıl gidiyor her şey?
İyi. Bildiğin gibi nasıl olsun annem?
Annem ben sana bir şey diyeceğim ama. Aramızda kalacak, söz mü? Ben bugün hastaneye gittim. Ama kendim için.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kardeşin için gittim. Korkulacak bir şey yok. Cinsiyetini öğrendim. Ablaları gibi çok güzel bir kızım daha olacak.
İnşallah. Sağlıkla gelsin de. Anne bir şey soracağım sana. Anneannemle barıştın mı? Biliyorum sen hiçbir şey söylemedin ama küstünüz, konuşmuyordunuz. Affettin mi onu?
Affettim. Affettim ama yüreğimde hala bir çizik var. Hayatımı değiştirdi o benim. Belki de kaderimi. Böyle olacağı varmış demek ki. Ben şikayetçi değilim. Başka türlüsü yok mu olmayacaktı belki ama insan yine de kendi kararını kendi vermek istiyor.
Durup dururken hayırdır? Niye sordun ki şimdi bunu?
Hiç öyle merak ettim. Bana anneannemle aranda ne olduğunu hiç anlatmadın ya.
Bir gün senin de çocuğun olduğu zaman anlatırım. Beni şimdi değil ama ancak kendi çocuğun olduğu zaman anlarsın annem.
Yok sen şimdi anlat. Ne oldu, niye konuşmadınız onca sene? He? Niye affedemedin? Zehra!
Geliyorum anne. Reyhan yavrum, ben şimdi anneannene bakayım, sonra gene ararım, tamam mı?
Anne! Allah'a emanet ol. İyi bak kendine, tamam mı?
Reyhan, benden bir şey gizlemiyorsun değil mi anne? Gerçekten iyisin.
Yok annem, iyiyim. İyiyim gerçekten.
Tamam yavrum tamam, siz iyi olun, o bana yeter.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.